Bizim her şeyden evvel toprak yatırımında eğer insanları bilinçlendirmek istiyorsak İstanbul'daki toprak yatırımcı kitlesinin kafa yapısına çevirmemiz gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Oradaki toprak yatırımcısı fotoğrafa geniş açıdan bakıyor. Şirket olarak görüyor bir ili, bir ilçeyi, hatta bir mahalleyi. Ona göre analiz ediyor, hedefini belirliyor. Bugün İstanbul'daki vatandaş gidiyor Manisa'dan toprak yatırımı yapabiliyor. Kars'tan toprak yatırımı yapabiliyor. Konya'yı inceliyor, gidiyor bölgede toprak yatırımı yapabiliyor. Nerede alım satım yapabilirim kısa vadede kendini yetiştirmesi gerekiyor. Nerede trade yaparım mantığında. İşte nerede orta vade, uzun vade yatırımlarımı tutabilirim. Trade'den kazandığım parayla nereye daha uzun vadede yatırım düşüncesine sahip olurum? O illeri, o şirketleri bulması gerekiyor. Sürekli her aşamada söylüyoruz. Ya bugün elin insanı, <laughs> elin oğlu geliyor. Bizim kıymetini bilmediğimiz, hatta bununla ilgili eğitimler verilmesi gerekiyor. Ben o kanıdayım. Senin kıymetini vermediğin şeye geliyor adam oradan toprak almak istiyor. Elin Bill Gates'i gelip Türkiye'de olsun, farklı ülkelerde olsun toprak yatırımı yapıyor. Bugün çok şükür İstanbul'daki yatırımcı kafa yapısı da artık buna doğru yönelmeye başladı. Bu bizler için gerçekten sevindirici bir haber. Çünkü biz burada birileri bir toprak alsın istiyoruz. Yerel insanımız alsın. Gidip de yurt dışından gelip de burada bir toprak satılmasına kesinlikle karşıyım yani. İstanbullu kafa yapısına sahip olsun dememdeki kanıda diğer illerdeki yatırımcılar da işte bugün Kars'ta yaşıyorsa vatandaş sadece Kars'ta gidip toprak yatırımı yapmasın. Türkiye hepimizin Türkiye'si. Onun için Türkiye'nin 81 ili de bu konuda yatırıma oldukça elverişlidir.